Sevgili Yusuf Hocam, seni hiç unutmayacağız. Bugün ağlamak yok.
Ya.
Özledik sizi zaten.
Oh.
Hocam yapmayın ne olur.
Bu beni taşıyor. Of. Bir defa baktım mı kalkıp seherde, kapılar açılır, gök perde perde. Sordum mu Kur'an'a kurtuluş nerede? Sanma ki önünde seçenekler var. Ya şükür ya küfür, üçüncüsü yok. Dağlara özenip tepeden bakma. Mezar taşlarına rütbeni çakma. Şu cennet köşkünü kibirle yakma. Sanma ki önünde seçenekler var. Ya ihlas ya iflas, üçüncüsü yok. Bırak o çağdaşlar ne derse desin. Hayat bir sınavdır. Bu hüküm kesin. Secde et ki varasın Allah'a sesin. Varsın Allah'a sesin. Sanma ki önünde seçenekler çok. Ya Kur'an ya husran, üçüncüsü yok. Evet.
Allah'ım kendisinin ilmini ziya eyle. Ümmeti Muhammed'e daha nice faydalı programlar yapabilmeyi kendisine.